Thank you. Ben senin en çok sesini sevdim. Buğulu, çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde, küçücük ve akbak. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli bir sabah ellerinde uyanmak. Ben senin... En çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil, aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar. Hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Sevindiren, içinde umut çiçekleri açtıran, unutturur bana birden acıları, güçlükleri. Dünyam aydınlanır sen güldüğün zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini, haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat geren anneliğini. Nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada Sensin her şeyin üstünde tutan sevdiğimi Ben senin en çok bana yansımanı sevdim Ben senin en çok bana yansımanı sevdim Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni Mertliğini, yalansızlığını, dupduruluğunu sevdim ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni hem de çok sevdim.